Merhaba. <coughs> Koç burcunun kadınları ve erkekleri, pardon. Kamerayı ayarlamaya çalışıyorum şu an. Pardon, özür dilerim. <coughs> Merhaba Koç burcunun kadınları ve erkekleri. Temmuz ayının ilk haftasına giriş yaptık. Temmuz ayının ilk haftasında Koç burcu kadınlarına ve Koç burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlarıyla başlayacağım yorumlarıma. <coughs> Daha sonra Koç burcu erkekleriyle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Temmuz ayının ilk haftasında sıcaklar geldi, sıcaklar bastı. Bakalım Koç burcu kadınları bu Temmuz'un ilk haftasına geçiş yapar iken potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşları ve dostlarıyla olan bağlantıları, akraba ilişkileri nasıl seyredecekmiş? Koç burcu kadınları için ve Koç burcu erkekleri için kartlar neler söyleyecek? İlk önce yorumlamam Koç burcu kadınları için dizilimlerimi gerçekleştireceğim. Daha sonra da Koç burcu erkekleri devam edeceğim ve videoyu sonlandıracağım. Koç burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. Koç burcu kadınları Temmuz ayının ilk haftası için kartlarımı kestim ve Koç burcu kadınının potansiyel enerjisi. Ee, Koç burcu kadınları radikal kararlar alarak haftaya geçiş yaptığınızın haberini verdik kartlar. Radikal kararlarınızın en büyüğünün başında daha önce yapmadığınız ya da yapacak olduğunuz keşkelerinizle yaşamaktan vazgeçmeyi öğrenen bir Koç burcu kadını var karşımda. Keşkelerinizin arkasına düşmeyeceğiniz bir zaman dilimine hazırlıklı olun. Ee, bir zamanlar pişmanlık yaşadığınız, ah keşke e, ben bu davranışı yapmasaydım ya da bu sözü söylemeseydim diye pişman olduğunuz bir takım gerekçeler ve kurallarınız varsa bu kurallarınızın, tabularınızı yıktığınızın sinyalini verdi kartlar. Koç burcu kadınları Temmuz ayının ilk haftası... Aa, motor geçiyor. Koç burcu kadınları Temmuz ayının ilk haftasına başlar iken e, kesinlikle katı kurallar almış. Geçmişe dair yapılan ne varsa travmatik olaylar, üzücü olaylar, mutlu olaylar, güzel arkadaşlıklar ya da e, bağlantısı e, kopmuş ama hala içinizde uhde kalmış bir takım enerjiler varsa bu enerjilerle haftaya geçiş yaptığınızı söyleyemem sevgili Koç burcu kadınları. Gayet motivasyonu yüksek, kendi idealleriniz ve kendi hedefleriniz doğrultusunda ile harekete geçtiğiniz bir zaman dilimine geçiş yapıyorsunuz. Enerjiniz artık kendi kendinize kurduğunuz ya da yaşanmış olan travmatik, travmatik olaylardan ziyade kendinizle ilgili barışık bir zaman dilimine geçiş yaptığınızın haberini verdi kartlar. Kendinizle barışık olmanızdan ziyade aşk hayatınıza da barışık bir zaman dilimiyle başlamışsınız. Artık zafer elde etmek, yaşadığınız ilişki ya da başlayacağınız ilişkide hiçbir tartışmaya, hiçbir kıskançlığa, hiçbir e, kötü söze ya da birbirinizi kıracak, e, birbirinize zarar verecek cümleleri ortadan kaldırdığınız bir süreç. Hani daha önceden birbirinizi kırıp da küslük yaşamışsanız ya da birbirinize zarar vermişseniz sanki bunun üzerine bir sünger çekmiş, birbirinizden af dilemiş ve ya da yeni başlayacağınız ilişkide kesinlikle e, daha önceki yaşadığınız ilişkilerde yaptığınız hataları yapmamak üzere radikal kararlar alan Koç burcu kadınından bahsediyor kartlar. Çok güzel. Eee Kariyer yaşantınıza baktığım zaman sevgili Koç burcu kadınları, hayallerinizin ve hedeflerinizin doğrultusunda bir takım harcamalar yaptığınızın sinyalini verdi kartlar. Kariyer yaşantınız için meslek alanınızla ilgili bir takım harcamalar, finansal harcamalardan bahsediliyor kartlarda. Daha önce almadığınız ama gerekçesi olan ve yapmak istediğiniz, almak istediğiniz, hedeflediğiniz bir noktaya ulaşmak için bir materyali meslek alanında almak için bu teknolojik bir alet olabilir ya da bireysel olarak sizin araçla ilgili bir durumunuz olabilir veya kılık kıyafet gibi böyle önemli bir takı aksesuarın alınması gibi, yani sizin kendinizi iyi hissedeceğiniz ve çalışma sahasında motivasyonunuzu yüksek tutacak materyaller için finansınızın e, harcandığının haberini verdi kartlar. Bir takım yerlere gelebilmek için e, bazı harcamaları gözden çıkarttığınız bir dönem. Aslında meslek yaşantınızda e, biraz da finansman bir zorluk var. Sanki böyle hedeflediğiniz noktadaki e, kazanım, hedeflenen başarının altında bir süreçle ay başlamışsınız, Temmuz ayına başlamışsınız. Bu sizin biraz canınızı sıkabilir. Ee, bunun sebebi de aslında sizin hayal noktanızda ya da hedef kitlenizde pek e, böyle uç noktalarda düşündüğünüz bir zaman süreciymiş. Bu uç noktalarda düşündüğünüz için birazcık para kaybı bu yüzden e, yaşanmış. Siz e, daha fazlasını istediniz ya da daha fazla olsun diye mücadele ettiniz fakat Ee, biraz sanki böyle finansınızda düşüklük yaşanabilir ya da beklenen bir başarının gelmemesinden dolayı kaynaklanan e, kazanımlarınızın e, kenarda birikmişliklerin devreye girmesiyle harekete geçecek bir süreçten de bahsedilebilir aslında Koç burcu kadınları için. Mesleki yaşantınızda birazcık cepten yiyorsunuz bu hafta sevgili Koç burcu kadınları. Hem e, unutulmuş evrakların tamamlanması, e, yerine getirilecek bazı vergilerle ilgili ya da muhasebesel bir durumla ilgili bir takım ödemelerin yapılacağı için bir, birik, bir birikimin harcanması ya da hiç aklınızda yokken birden pat diye bir borcun ödenmesiyle ilgili olan süreçte birikimlerin bozulması, dövizlerin bozularak borçların ödenmesi gibi önemli bir enerji var bu hafta sevgili Koç burcu kadınlarının hanesinde. Fakat sevgili Koç burcu kadınları, siz bu kadar e, finansman zorluk çekerken akraba ve aileniz e, size full destek, full destek olmasının tek sebebi şu an e, akraba çevrenizde olan bir kişinin ya da sizin anne ve babanızın e, bereketiyle gelmiş olan bir parası var, bir bütçesi var. Bu bütçeyi size sunmak ya da sizin onlarla görüşmeniz hususunda belki de finansınızı hiç zorlamadan aileden ve akrabalardan gelecek toplu bir paradan bahsediyor kartlar Koç burcu kadınları için. Hani bu kadar da finansı zorlamak ya da birikmişlerinizi harcamak ya da bir döviz bozdurmak yerine bence bu hafta akrabalarınızın kapısını aşındırın. Çünkü akrabalarınız şu an güllük gülistanlık cennet mekanlarında full cennet mekanlarında cirit atıyorlar. Öyle diyebilirim. Akrabalarınız, özellikle anne ve babanız başta olmak üzere para sıkıntısı kesinlikle gözükmez iken onların her günü kazançlı işleyen bir e, belki de bir borsadır, bir kira geliridir, bir şey. Yani akraba çevrenizdeki kazanımlar bu hafta inanılmaz derecede yükselimde. Bu yükselimden dolayı siz de bu e, akrabalarınızdan gelecek toplu paranın, toplu desteğin, bir kısmetin, bir iş kısmeti de olabilir bu. Ya da bir e, mekanın tekrar sirkülasyona geçmesi, tekrar harekete geçmesi, tekrar kiraya verilmesi, tekrar bereketin sunulmasıyla birlikte siz de kendi payınıza düşeni alarak şu e, kaoslu dönemden e, bir anda geçiş yapacaksınız. Yani çok da böyle bankaları aşındırmak ya da bir emlakınızı satarak finansman güçlükleri atlatırım zihniyetinden e, kurtulmanız, kurtulmak istiyorsunuz. Evet, herkes istiyor. Ama siz e, şey akrabalarınızla ilgili bir zenginlik yaşayacaksınız bu hafta. Onların e, bereketli kazançlarından, onların hayat hayattaki kazanımlarıyla ilgili olan kısım size destek verecek bu hafta sevgili Koç burcu kadınları. Tam çıkmaz derken, ne yapacağım derken ya da e, çaresiz bir zaman aralığı yaşıyoruz ya da almak istediğiniz bir e, eşya ya da araç ya da emlak var ise bu, bunun e, gerçeğe dönüşmesine en büyük etken anne babanız ve akraba çevrenizden gelecek olan payınıza düşen bir mirastan, verasetten bahsediliyor. Çok güzel bir para, çok güzel bir nasip, çok güzel bir kısmet sevgili e, Koç burcu kadınlarının aile ve akraba çevresinden gelecek bu hafta ve sevgili Koç burcu kadınları, siz aşk hayatındaki bu zaferinizi de, haklı tarafınızı da ya da e, artık evlenmek mi istiyorsunuz, ayrılmak mı istiyorsunuz? E, e, bu partnerinizle ilgili olan bu kaoslu döneminde atlatılmasındaki en büyük neden anne babanız ve akrabalarınızın devrede olmasıyla, onların gücüyle birlikte harekete geçeceğiniz çok güzel bir zaman dilimine hazırlıklı olun sevgili Koç burcu kadınları. Koç burcu kadınlarının hayatında bu hafta almak istediği ya da e, uğraşmak istediği sanatsal etkinlik ya da hobi olarak yapmak istediği ya da gitmek istediği, görmek istediği ama bir türlü yapamadığı, gidemediği bir yere gidişiniz söz konusu. Bunun mutluluğunu yaşayacaksınız. Bunun hayatınıza geçişiyle kutsanacaksınız. Bunun, e, bu faaliyetin ya da bu organizasyonuna nail ol-, olduğunuz için kendinizle övünebilirsiniz sevgili Koç burcu kadınları. Çünkü artık siz e, aradığınız cevapları kendiniz aslında bulabiliyorsunuz. Aradığınız e, mutluluğu nerede bulu-, olduğunu bildiğiniz için doğru adımlarla hareket edeceğiniz, hem akraba çevrenizin gönlünü yapmak hem de erkek arkadaşınızla, partnerinizle, eşinizle kavga etmeden e, büyük bir olgunlukla haftanızı geçireceğiniz bir süreç. E, şu kariyer ve meslek yaşantısında evet maddi bir sıkıntı var. Maddi sıkıntının en önemli etki, etkeni dediğim gibi çok uç noktalarda çok fazla e, beklentileriniz olmuş. Bu beklentilerden dolayı çalışma performansınız ya düşük ya da e, hedef kitlenizi doğru seçemediğinizden dolayı bir hayal kırıklığı yaşanabilir. Bunun haricinde bu hayal kırıklığının da tolere edilmesi akraba çevrenizden gelecek olan destekle toparlanacakmış sevgili Koç burcu kadınları. Çok güzel bir hafta aslında sizin için. Bazı pişmanlıklarınızın yerini güzel mutluluklar, güzel mutlulukların yerini de güzel kazançların sizin hanenize helal olarak akrabalarınız çevrenizden hani e, bir tartışma ya da e, sorun olmaksızın size gelecek olan bir destekten bahseder kartlar sevgili Koç burcu kadınları için. Harika bir zaman süreci. Eğer ki partnerinizle haklı olduğunuz bir dava yüzünden ayrıldıysanız ve haklı olduğunuz konuda diretip bir ayrılık evresi yaşıyor iseniz bu adamın size hak vererek tekrar geri dönüşü de var bu hafta. Siz haklı olduğunuz noktada sonuna kadar direndiğiniz için erkek arkadaşınız da ya da partneriniz, eşiniz de sizin haklı olduğunuz durumların artık farkındalıklarında varmış ve bu hafta bir geri dönüş var. Artık E, sizden af dileyiş var, sizden özür dilemeler var. E, sizin de haklı, haklı olduğunuz davada zafer kazandığınız bir zaman dilimi var bu hafta sevgili Koç burcu kadınları için. Bu kadar. Temmuz ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim sevgili Koç burcu erkeklerine. Koç burcu erkekleri için kartlarımı karıştırıyorum. Koç burcu erkekleri Temmuz ayının ilk haftası için kartlarımı kestim. Hmm. Bazı bilinmez işlere adım atışınızdan dolayı bazı hareketleriniz ya da cümlelerinizin yalnızca tek taraflı olarak düşündüğü bir kısımdan sonra artık etrafınız tarafından da yapılan işlerin haberdar olunmasıyla ilgili bir enerjiye sahip sevgili Koç burcu erkekleri. Sanki böyle artık yalnız savaşmak istemediğiniz, artık girdiğiniz işin başının altından kalkmak ya da etrafınızdaki insanların çoğalması için yaptığınız iş, bulunduğunuz meslek alanıyla ilgili ya da yaşadığınız aşkla ilgili, e, hayatınızın dönüm noktalarıyla ilgili e, kimsenin haberdar olmadığı bir takım işlerin gün yüzüne çıkmasını istediğiniz bir süreç. Aslında artık e, yaptığınız işler ya da gördüğünüz kursla ilgili ya da yaşadığınız aşk ile ilgili bir takım insanların, yani çevrenizdeki muhatap olan olduğunuz insanların haberdar olmasını isteyeceğiniz bir enerjiyle haftaya başlamışsınız. Artık gizli kaçamak işler pek fazla Koç burcu erkeklerinin hanesinde ve bünyesinde değil. Koç burcu erkekleri artık aşk hayatınız inanılmaz derecede bu hafta alevleniyor. Bu hafta ruh ikini, ikizinizle, yaşadığınız kadınla ya da birlikte olmak istediğiniz kadınla inanılmaz derecede şehvetli, enerjisi yüksek, ten uyumu yüksek ve hayatınızdaki bir takım e, sevdiğiniz kadının ayrılık acısını yaşıyorsanız sanki bu kadının acısını unutmak için başka bir tende, başka bir arzuyla, başka bir e, birleşmeyle aşk hayatınızı süsleyeceğiniz, kaçamak da olsa, uzun vadeli de olsa bu kadın hayatınızda inanılmaz derecede enerjisi yüksek bir zaman dilimine hazırlıklı olun sevgili Koç burcu erkekleri. Koç burcu erkekleri biraz dağınık bir yaşantıdan sonra Ee, sizin bu bilme, bilinmez işleriniz var ya, hani kimseye bilmeden borsa mı oynadınız, e, döviz mi yaptınız, emlak mı aldınız, araç mı aldınız? Bunun artık etrafınızca bilinmesini, meslek yaşantınızdaki arkadaşlarınız tarafından ve aileniz tarafından bilinmesi hususunda önemli bir enerjiye sahipsiniz. Gizli kaçamak işler bu hafta sizin işinize gelmiyor. Özellikle eski tanım, tanımış olduğunuz e, okul çevrenizden olabilir, e, akraba çevrenizden olabilir bir tanıdığınız, yani geçmiş zamandan olan bir tanıdığınızla yapmış olduğunuz bir işle ilgili konuların tekrar masaya yatırılmasıyla ilgili. Baş başa bir işe giriştiniz, başka insanların haberi yoktu, artık devreye başka insanların da girmesini istediğiniz, işin boyutunun farklı yerlere gittiğinin farkındalıklarıyla birlikte harekete geçtiğiniz veya eski dostlarınızın da devreye alarak şu an bulun, bağlantıda bulunduğunuz iş yerinde hakkınızı aradığınız ya da e, karşı koyduğunuz bir düşüncenin arkasından gittiğiniz noktada yanınızda, çevrenizde insanların da olmasını istediğiniz, yalnız hareket etmediğiniz bir süreç aynı şekilde e, kariyer yaşantısına da yansımış. Kariyer yaşantısında dağınık bir süreci toparlamak yerine artık bu dağınık sürecin toparlanması hususundaki zaferleri kazanması için hoppa ya Koç burcu kadınlarına gelen kartlar Koç burcu erkeklerine destekler olarak aynı şekilde e, arka arkaya geldi sevgili Koç burcu erkekleri. Bu yüzden şöyle devam edebilirim. Koç burcu erkekleri, sizin yaşantınızın dönüm noktaları aslında e, eski arkadaşlıklarınız ve dostlar, dostlarınızla olan bağlantılarla ilgili. Şu anki meslek yaşantınızdaki e, bazı olayların e, bilinmemesi ve iş arkadaşlarınız tarafından bilinmesi sizi artık rahatsız ediyor. Sizi sanki böyle kendinizi tehlikede mi görüyorsunuz ya da işinizi, meslek hayatınızın sonlanmasıyla ilgili e, şüphelerinizden dolayı artık böyle iş yerinizde saklı kaçamak yapılan bir takım olayları dost çevrenize yansıttığınız, bunların sohbetini yaptığınız, artık içinizde taşımak ya da risk almak yerine çare umar arayarak hani birazcık da fikir alışverişi yapmak istediğiniz bir döneme geçiş yapan Koç burcu erkeklerinden bahsediyor kartlar. Sevgili Koç burcu erkekleri, sizin de Koç burcu kadınları gibi ailenizdeki mesleki yaşantınız, yani belki de bu süreci şu anki iş hayatınızı sonlandırmak istediğinizin en büyük nedeni aile yaşantınız, akraba yaşantılarınızda olan mesleki sektörle ilgili başlangıçlarınız, çalışmalarınız, aileyle birlikte hareket etmeniz, aile, ailenin ortak kazanım alanlarından daha çok gelir elde ederim zihniyetiyle akraba çevrenizdeki e, potansiyeli arttırmak için akrabalarınızla birlikte yatırım yaptığınız, kazanım sağladığınız kira olabilir, tarla olabilir, fon olabilir, emlak olabilir, e, e, ticari bir anlaşmadan bahsediliyor ve bu ticari anlaşmaların sonunda siz e, akraba çevrenizle daha sıkı fıkı görüşüyorsunuz bu hafta ve yeni bir iş bağlantısı akraba çevrenizdeki insanlar ile e, sirkülasyona geçecek. Bu sirkülasyonun en büyük e, etkenlerinden birisi de bu kadın arkadaşınız kim ise, birlikte olduğunuz kadın ya da yeni tanışacağınız insan size bir iş teklifi sunacak ve sanki siz bu iş teklifini e, artık böyle gizli kaçamak daha önceden almış olduğunuz derslerden dolayı etrafınızdaki dostlarınızla, arkadaşlarınızla görüşüp ona göre bir iş yapıyorsunuz. Ona artık böyle hani daha önceden bir darbe mi alındı ya da daha önce bir kadına güvenerek bir işlere mi kalkışıldı? Borç paralar, işler, meslek alanında kazanımlar elde etmek için bir takım girişimlerde mi bulunuldu? Koç burcu erkekleri bunlardan çok büyük dersler aldığı için sevgili Koç burcu erkeklerinin kazanımları akraba çevreleriyle yapacağı olan anlaşmalardan gelecekmiş. Bunun haricinde şu anki meslek alanındaki toparlanma süreci değil artık. Bu artık dağılmış. Dağılmadan ziyade kopukluk yaşanıyor ve bu kopukluktaki sanki böyle artık vergilerin ödenmesi ya da e, üzerinizde herhangi bir borç borç belgesi varsa ya da herhangi bir meslek yaşantınızda bir pürüz gibi bir olay varsa e, daha önce akrabalarınızda görüştünüz bu konuları ya da bir finans desteği istediniz. Bu finansı alarak şu anki meslek hayatını sonlandırmak ve dostlarınızın, akrabalarınızın, arkadaşlarınızın da araya girmesiyle birlikte yeni bir iş, yeni bir aşk, bir aşkın sonlanmasıyla yeni bir aşka yelteniş ya da aşkınız, sevdiğiniz insanla birlikte yeni başlangıçlar için akrabalarla birlikte bütün olmak, akrabalarla birlikte zafer elde edinimi sağlamak, akrabalarınızın bulunduğu yerlerde bir iş e, potansiyeli yaratmak ve buralardan kazanım sağlamak hususunda yeni girişimlerde bulunacağınız bir zaman dilimi. Daha önceden e, bir e, e, daha önceki girişimleriniz, ortak çalışmalarınız, e, iş ortaklığı yapışlık, iş ortaklarınızla birlikte ayrılık süreçlerinizin zaten artık sonuna gelinmiş. Temmuz ayının başında yollarınızı ayırdığınız ve yollarınızı ayırdığınız noktada akrabalarınızın sizi yönlendirdiği ya da sizin akrabalarınızı yönlen, yönlendirdiğiniz yerden kazanımlarınızın daha fazla artışta olduğunun haberini verdi kartlar. Koç burcu kadını da Koç burcu erkeği de Ka-, e, akrabalarınızdan bu hafta full destek görüyorsunuz. Kazanımlarınız daha çok akrabalarınızla ilgili olan kazanımlar. E, bunun haricinde de herhangi bir hani böyle kötü bir durum var ise bu artık e, çalışma alanların, alanlarınızdaki herkes yollarını ayırmış olarak gözüküyor. E, herkes kendi kader yazgısına, çizgisine doğru yol almış ve siz de bu yol alma doğrultusunda sanki eski dostlarınız, arkadaşlarınız, kuzenleriniz, yeğenleriniz bunlarla birlikte farklı bir pencerede hayatınızı tekrar renklendirmek için siz de kendi yolunuza bu hafta çıkıyorsunuz sevgili Koç burcu erkekleri. Bilginiz olsun. Bu kadar. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım videonun altına. Temmuz ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.